Merhaba arkadaşlar, Tarot Nurum Ruhum Şifama, Yuvama, Yüreğime kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için yine niyet ediyorum güzel bir açılım yapmaya. Niyet ediyorum Reiki şifa enerjilerimi yüklemeye, ilahi kaynaktan ve yardımcı meleklerinden en doğru bilginin burada bana toplanmasına, benim de bu bilgiye kanallık etmeme niyet ediyorum. Şimdi hep birlikte gelin bakalım aklınızdaki kişiler ne düşünüyormuş. Kolektifin aklındaki kişisi, söyle bakalım neler düşünüyorsun? Bugünkü enerjilerin ne? Herhangi bir değişim var mı? Neler oluyor? Neler bitiyor? Ne yapıyorsun? Nasıl hissediyorsun kendini bugün? Bize anlat bakalım. Aklı için, zihni için üç tane kart. Kalbinden geçenler için, gündem ve eylemi için üç tane kart alacağım. Aklından, kalbinden, bir de eyleminden, gündeminden geçen olaylara bakacağız. Bir de konuşturalım bakalım. Aklı ne söylüyormuş ona? Kalbi ne söylüyormuş? Eylemi nasıl olacakmış? Oo, eylemine bakar mısınız? Eylemde diyor ki seni çok özlüyorum. Vav vav vav. Biraz daha detay isteyeceğim tabii ki. Aklınızdaki kişileri böyle bırakmayacağım. <laughs> Detaylara bir bakalım. Detaylarda neler varmış?
Bundan sonra bakalım Rumi'den bir şeyler alalım. Rumi neler söyleyecek bu kişinin aklı için alacağım, yüreği için alacağım ve eylemine bakacağım. Gelin bakalım neler oluyormuş. Aklınızdaki kişilerin zihniyle, aklıyla başlayacağım. Aklınızdaki kişiler zihnen geçmişte bir şeyleri öldürmüşler. Aslında can gönülden bir ölüm kararı almışlar. Geçmişte bir şeyleri kapatmışlar. Kendi zihinlerinde ama zihnen demişler ki bir şey öldü, bitti yani. Zamana bıraktıkları bir şeyler olmuş. Baskın verdi. Uygunsuz ve zamansız yakalanmak, bir durumun beklenmedik bir şekilde açığa çıkması, bir olayın perdesinin kalkması. Hmm, evet. Tılsım Kraliçesi verdi. Yani geçmişte aklınızdaki kişiler sizin ne kadar güçlü olduğunuzun gayet farkındalarmış. Kendileri bir şeyleri öldürmüşler aslında zihinlerinde. Zamana bırakmışlar kendi iç dünyalarınca ama tabii ki baskın. Yani siz onları yakalamışsınız. Hem de onlara uygunsuz ve zamansız bir şekilde yakalanmışsınız. Bir durum beklenmedik bir şekilde açığa çıkmış, bir olayın perdesinin kalkması olmuş yani. O yakalandığı için e, neyin ne olduğunu da yani farkındaymış. Siz çünkü bir etiket istiyormuşsunuz. E, bir statü, bir ciddiyet istemişsiniz bu ilişkide. O da aslında bu ilişkiyi öldürdüğü halde, kafasında bazı şeyleri zamana bıraktığı halde size yalanlar söylemiş, size oy-, sizi oyalamaya kalkmış. Ama tabii o yalanlarını siz burada baskın yapıp yakalamışsınız. Onun size karşı söylediği tüm yalan dolanları fark etmişsiniz. Siz de fark edince tabii ki o da bazı şeyleri yani öldürdüğü halde size e, yalan söylediğini ve de bunun açığa çıktığını bu şekilde anlamış geçmişte. Zihni demiş ki yargı, zihnen adalet beklediğinde gelmedi, terazisi başka tarttı diyor. Aklınızdaki kişiler bir şeyleri e, teraziye koyup tartmaya kalkmışlar. Diyor ki beklendiğinde gelmedi, terazisi başka tarttı. Zihnen böyle söylüyor. Yani siz onun, e, sizin onunla aranızda ne geçti bilmiyorum ama e, bir şeyleri salıvermiş bu aklınızdaki kişiler. Azat etme, olayları akışına bırakma, tutucu davranılan durumlardan özgürleşme, serbest bırakma. Geçmişte bir şeyleri öldürmüş, öldüre öldüre size yalan söyleyip size oyalamış. Şimdiki ruh haline bakıyorum. Şimdi de bir şeyleri istemiyor. Sizi istemiyor yani. Siz ona ilahiden sunulan bir fırsatsınız ama istemiyor. Çünkü bazı şeyleri yargılıyor.
Kendi iç dünyasına mahkeme kurmuş. Diyor ki beklediğinde gelmedi, terazisi başka tarttı. Adalet. Bu onun zihninde çıkmış şu anda. Sizden bir şey beklemiş. Siz de yapmamışsınız. O da kendi içine diyor ki hmm, boş ver, salıvereyim gitsin ya diyor. Azat etme, olayları akışına bırakma, tutucu davranılan durumlardan özgürleşme, serbest bırakma. Yani tutucu olduğu ne kadar durum varsa hepsinden özgürleşmiş. Bu kişi bazı şeyleri şu anda salmış yani. Ha, gelecekte e, zihnen tabii oluyor bu olaylar. Düşünce yönüyle. Hani düşünüyor bunları, zihninde tasarlıyor. Gelecekte ne tasarlıyormuş? Dinarların beşlisi. Yoksulluk ihtişamlı hükümdarın ışığıdır. Hmm, yalan, bağımlılık, yanılsama, aşıklar. Gelecekte bu kişi evet bir seçim yapacak. Yani bir seçim yapmak zorunda kalacak. Çünkü aşıklar, aşık. Bu kişi aşık yani. Siz şu anda ne yaşıyorsanız yaşayın ama bu kişiler aşık. Dinarların beşlisi de diyor ki yoksulluk ihtişamlı hükümdarın ışığıdır. Sizin yoksunluğunuzu çektiği için gelecekte size e, size karşı bir seçimde bulunacak. Artık bir seçim yapmak zorunda kalacak. Hani söylediği e, bir yalan olabilir. Belki bunu size şu anda söylüyor olabilir. Gelecekte de bir yalan söylüyor olabilir. Ama hani her ne olursa olsun bağımlılık çalıştırıyor. Diyor ki hava gibi su gibi yaşama uzak ölüme yakın yanılsama. Bazı gerçeklerin sudaki yansımasını hakikat zannetme, yanılma olanı olduğu gibi görememe. Bu kişi yanılmış. Yani bu kişi kendine karşı yalan söylemiş. Sizi sevdiği halde, size aşık olduğu halde kendi kendini kandırmaya kalkmış. Tabii ki de terk edilmiş bu durumda, yalnız kalmış. Yani yoksul kalmış. Sevgiden yoksul, aşktan yoksul, sizden yoksul kalmış yani. Bağımlılık çalıştıracak gelecekte de. Bu söylediği yalanın aslında bir yanılsama olduğunu, yani kendi kendini kandırdığını görecek. Gelecekte bunun farkına varacak. Yakın bir gelecek, uzak bir gelecek beklemeyin. Çok yakındır yani. Yani beş vakit diyor burada da. Ee, ama şu anda zaten bu kişi acı çekiyor. Diyor ki her gece seni düşünmekten saatim ilerlemez oldu, zaman geçmiyor. Baksana. <laughs> Bu kişi zihnen bunu söylüyor size. Beni dinleyen taraf diyor ki her gece seni düşünmekten saatim ilerlemez oldu, zaman geçmiyor. Yani yakın bir gelecekte de bu kişi sizi çok özleyecek. Aşık olduğu için, e, aşık ola ola kendi kendini yanılttığını, kendi kendine yalan söylediğini, aslında size ne kadar bağımlı olduğunun farkına varacak. O yüzden de size e, yani bir seçimde bulunacak size karşı. Sizden yana bir seçim yapacak. Kalbine bakalım. Kalp demiş ki eskiden geçmişte kalben şöyle e, düşünmüş, şunları yaşamış. Enerji, çaba, özgürlük. Ha. Geçmişte bu insan bu ilişki için çabalamış. Diyor ki nefes al dağa kaldır, nefes ver dağa indir. Bu ilişki için gerçekten kalben çabalamış. Bir emek verilmiş yani. Enerjisini de bu emekten yana, bu çabadan yana kullanmış aslında bu kişi.
Ondan sonra özgürlük diyor. Kendi kendine karar verme veya böyle olmayı arzu etme. Dış etkenlerden bağımsız olma, hür ve erkin irade. Ha, kendi özgür iradesiyle bu ilişki için çabalama kararı almış geçmişte. Enerjisini de bu yönde kullanmış. Çünkü sizi gizliden gizliye kıskanıyormuş, size hayranmış. Belki siz arkadaşlarınıza falan vakit geçiriyorsanız, kendi kendinizle vakit geçiriyorsanız bu kişi bunu kıskanmış. Demiş ben çabalayacağım, bu ilişkiyi artık bir ayına oturtacağım demiş kalben. Şimdi... Şimdiki düşüncesi de imparatoriçe. Oo, yani burada diyor ki benim imparatoriçem, yani bu siz oluyorsunuz beni dinleyen taraf. O diyor ne isterse onu yapar şu anda. İmparatoriçenin sözü geçiyor. Kalbinin orta köşesine merkez kart bakın. Merkez kart. Kalbinin ortasında imparatoriçe var. Bu adamlar size aşık. Tek kelimeyle söylüyorum. Aşık. Yani iki kelime oldu ama aşık. Heh, bu şey olsun. Direkt söyleyeyim, aşık yani. Adamların kalbinin orta yerine, kalbine taht kurmuşsunuz. Gelmişsiniz, yerleşmişsiniz. Onlar istediği kadar kendini kandırsın. Kendine yalanlar söylesin, size yalanlar söylesin. Sevmiyorum, istemiyorum falan da filan da. Aa, işin rengi öyle değil. Yalan söylüyor. Yalanı zaten burada da verdi ya. Bakın. Yani yalan. Yalan kartı boşuna gelmiyor. Yalan söylüyor, kendini kandırıyor. Belki sizi bile kandırıyor. Size de yalan söylüyor sevmiyorum diye. Hayır. Kalbinin tam orta yerinde verdi. Merkez kart sizsiniz. Kalbinin tam orta yeri kalbinde. Tam merkezde yani. Tam merkezde. Yani ne biraz sağ ne biraz sol. Tam merkezinde siz varsınız bu kişilerin. Kalbinde yer etmişsiniz. Taht kurmuşsunuz onların. İmparatoriçem diyor benim her şeyim yani. Seviyor sizi, ne yapsın? Gözü de üstünüzde, haberiniz olsun. Belki üçüncü bir kişi var mı diye merak ediyor. Veya siz e, bu imparatoriçe merak ediyor olabilir. Hayatında üçüncü kişi var mı yok mu diye ama yani siz merak ediyorsanız etmeyin. Adamın zaten kalbinde taht kurmuşsunuz. Kalbine öyle bir taht kurmuşsunuz ki imparatoriçe gelip yerleşmişsiniz. Direkt imparatoriçe olarak yani taht kurmuşsunuz. Yani adam, bu aklınızdaki kişiler, yani adam, beni izleyen kadın mısınız erkek misiniz artık ona göre pozisyonlarınızı kendiniz alın. Erkekseniz kadın olarak alın. Kadınsanız erkek olarak alın kendinizi. Burada ona göre şartlandırın yani. Bu aklınızdaki kişiler. Aklınızdaki kişiler diyor ki şu anda kalbimin orta yerinde sen varsın. Kalbimin ortasına taht kurdun. Ben biliyorum sen güçlüsün. Her şeyi yaratabilirsin. Beni bile böyle parmağında oynatabilirsin. Sen ne istersen evet ben onu aslında yaparım. Yaparım ama işte işte ah işte <laughs> ego var ya, ego. Burada ego kartı vermedi. Egosu şimdi gözükmüyor da diyor kalbimin orta yerine taht kurmuşsun. Gözüm senin üstünde, haberin olsun diyor. Çocuk mevzusu var. Güllü çocuk nefes alır kadar rahat. Gözleri doldu su içer gibi kolayca. Bir çocuk mevzusu var burada. Ya sizin bir çocuğunuz var ya bu kişiler sizden bir çocuk istiyorlar. Yani imparatoriçenin üstüne geldi bu. Ya imparatoriçenin, zaten imparatoriçenin de yani çocuklu bir kadın olabilirsiniz. Bir anne olabilirsiniz. Beni izleyen kadınlar, size söylüyorum. Yani ya da sizin çocuğunuz olabilir erkekseniz bile. Bir çocuk var yani, bir çocuk mevzusu var. Bu adamın kalbinin ortasında imparatoriçe var. Ondan da bir çocuk var.
Yani bu çocuk bu imparatoriçeyle bağlantılı. Yani bu kadından ya bir çocuk istiyor bu adam ya da çocuğunuz var, onu düşünüyor. Hem onu hem sizi, ikinizi birden düşünüyor. Gözü de ikinizin üzerinde. Bak çocuğunuzla, bak gözünün, gözü bu adamın gözü İmparatoriçe ile çocuğunun üzerinde. İkinizin üstünde. Yani belki bu imparatoriçenin çocuğu varsa gözü ikinizin üstünde. Yani bu çocuğu da böyle hani başkasından bile olsa, yani başkasının çocuğu bile olsa kendi çocuğu gibi sahiplenmiş. Çünkü sizi sahiplenmiş ya, onu da sahiplenmiş diyor. O da onun bir parçası, o zaman benim de bir parçam diyor. Sevmiş yani, öyle merak ediyor sizi. Bir durumu veya bir mevzuyu görmek, öğrenmek ve anlamak için çabalamak. Yani bu kişiler şu an aşırı derecede merak ediyorlar sizi. Çok merak ediyorlar, haberiniz olsun. Gözleri üstünüzde zaten. Belki evinizin oralarda dolanıyor olabilirler veya telefonda çevrim içi misiniz, WhatsApp'ta çevrim içi misiniz diye bakıyor olabilirler. Sosyal medyadan sizi takip ediyor olabilirler. Gelecekte de kalp diyor ki dinarların altılısı. Yakut sevdiklerimizin sadakasıdır diyor. Dinarların altılısı. Evet. Ee, kalben bir seçim yapmış bu adam. Yapmadıysa bile yapacak. Gelecekte bir seçim var. Yalan diyor, o elmayı ben yemedim. Zaman var. Ay kartı var. Yani gelecekte kalp diyor ki seni anlayabilmem için tabularımı yıkmam gerekiyor. Bu evet, bu kişinin tabuları varmış. Hani kendi içinde yarattığı tabuları varmış. İşte korkuları mı dersiniz? Kendi gücünü kaybetmemek mi dersiniz? Yani kendi içinde böyle sınırları olan bir insanmış zaten. Diyor ki seni anlayabilmem için diyor tabularımı yıkmam gerekiyor. Bunu da yıkacağım. Evet, bu seçimi de yapacağım. Tabularım mı sen mi diye ikimizin arasında kaldım. Evet diyor, ben bu seçimi yapacağım. Aha, seçim kartı. Ben bu seçimi yapacağım. Artık bir karar vereceğim diyor. Zaman, bir olayın veya durumun sürecini zamana bırakma, doğru zamanı bekleme, çözülemeyen mevzuların sürecine dokunmadan zamana teslim etme. Kalben diyor ki bazı şeyleri zamana bırakayım. Ben bir seçim zaten ya yaptım ya da yapacağım diyor. Biraz hele bir zamana bırakayım diyor. Zaman ne gösterir? Burada bir yalan mevzusu var. Kalpte bir yalan var. Size karşı yalan söylemiş. O da onun farkında yani. Kendi yalanları. Çünkü yalanın üstüne korku verdiği için ben anlıyorum ki bu yalan kendi yalanları. Size karşı yalan söylemiş. Söylediği yalanları da siz zaten şurada ilk baskın kartıyla yakalamışsınız. Direkt açar açmaz o kartı verdi zaten. Baskın yani. Söylediği yalanlar sizi parmağında oynatmaya kalkmış, oyalamaya kalkmış. O söylediği yalanlar da ortaya çıkmış. Hani yüzü yok ki size gelsin. Size o kadar yalan söylemiş ki. O yüzden zamana bırakmış. Korktuğundan zamana bırakmış. Siz onu istemezsiniz diye. Belki ileride özler de istersiniz diye. Ona kalsa o yakut verdi. Sevdiklerimizin sadakasıdır diyor yani. Seviyor sizi gerçekten. Bir seçimi de var. Kalben bir seçim yapacak bu insan. Yakın gelecekte yapacak bunu. Şimdi yani siz bakmayın şu andaki enerjisi zamana bırakmak ama ha, yakın bir gelecekte bu kararı verecek, size sahip çıkacak.
Eyleminde, çünkü eylemine bakıyorum. Hani zihin kalp onları söyledi. Şimdi e, eyleminde geçmişte demiş ki başlatma, kabullenme, vazgeçmek, eli kolu bağlı. Yani burada geçmişte sizin elinizin kolunuzun bağlı olduğu durumlar varmış. Kişi de bunun farkındaymış ve de siz vazgeçmişsiniz geçmişte. Diyor ki alışılan veya bağlanılan bir duruma bırakmak, bir şeyi artık istememek. Geçmişte siz bir şeylere artık bu elinizin kolunuzun o kadar çok bağlandığı durumlar olmuş ki siz bu ilişkiyi artık istememişsiniz, vazgeçmişsiniz. Ee, alnın dikti gözlerine bakarken diyor. O da bunu kabullenmiş. O yüzden de bir şeyleri başlatmak istemiş kalben. Yakın bir geçmişte bir şeyleri başlatmak istemiş bu adam. Gerçekten bir şeyler yapmış yani. Yalan söylemiş ama yalanın yalan söylese de bir şeyleri başlatma enerjisindeymiş. Başlatmış yani, bir emek verilmiş az da olsa. Emek için bir adımlar atılmış orada. Şu anki enerjisine bakıyorum eyleminde araç, kaygı, yüzleşmek, düşünmek. He. Şu an bu kişi ne yapıyor derseniz eyleminde şu anda boş boş hayaller kuruyor. Aklı beş karış havada demeyeyim de yani o kadar çok hayal kuruyor ki hiçbir hayalin de ayakları yere basmıyor. Bulutların üstünde uçuyor beyefendi. Yani şu inip yeryüzüne şu ilişkiye bir sahip çıkmaktansa boş boş böyle hayal kuruyor. Hayal dünyasında geziyor sizinkisi. Eylemde ne yapacak diyorsanız şu anda şu günkü bugünkü enerjide hayallerde düşünüyor. Hem de çok düşünüyor. Diyor ki bir durumu incelemek, titiz davranmak, olması ve olmaması gerekenler üzerinde bir muhakeme oluşturmak. Şu anda çok düşünüyor. Şu anda yüzleşiyor. Kendi kendine yüzleşiyor burada. Belki sizler de kendi kendinize yüzleşiyor olabilirsiniz ama bu kişiler yüzleşiyor. Kendi kişinin e, eyleminde verdi bunu. Kişi kendiyle yüzleşiyor. E, yüzleştikçe de düşünüyor kendi iç dünyasında. Diyor ki yüzleşmek, karşı karşıya gelmek, iç hesaplaşma, bir durumdan payına düşenin sürecini sorgulamak, kaygı. Şu anda çok kaygılı bu kişi. Güneş ısıtmıyor, güneş bile ısıtmıyor, güneş bile ısıtmaz dedi. Şu anda çok büyük bir kaygı içerisinde. Bir araç var hani e, gidilmesi gereken bir yol var. Ama kişi iki geri bir ileri, yani bir türlü bir şey yapmıyor. Şu gitmesi gereken yola bir türlü çıkamıyor. Şu araca binip de adım atamıyor yani. Çünkü niye adım atamıyor derseniz atmıyor, atamıyor. Çünkü bin bir türlü hayal kuruyor. Boş boşuna hayaller kuruyor kafasında. Bu kadar hayal çalıştıracağına, bu kadar hayal kuracağına eyleme geç. Yani bu yedi tane hayalin olmasına bir tanesi olsun canım. Yani bu kadar hayali yedi tanesinin yedisini birden düşünmen şart mı? Yok. Bu kişi bir şeye odaklansa tutup tuttuğunu koparacak. O güç de var. Ama ne yapıyor? Kafasında yedi tane hayal kuruyor. Enerjiyi yedi parçaya bölüyor. O zaman hiçbir halta yaramıyor yani. Hiçbir elle tutulur, gözle görülür bir faaliyete geçemiyor. Çünkü o kadar çok hayal çalıştırıyor ki. Gelecekte bakalım, yakın gelecekte ne yapacakmış eyleminde. Yakın gelecekte diyor ki kişi seni çok özlüyorum. Sizi çok özleyecek. Şu anda da özlüyordu ama yakın biraz daha zaman geçtikçe, hani zaman geçtikçe geçtikçe sizi daha da çok özlemeye başlayacak diyor. Seni çok özlüyorum. Dinarların yedilisi verdi burada da. Yarın deme nice yarınlar gitti. Bu kişinin eyleminde. Kutsal kadın var, dostluk var, tasa var.
Hmm, çaba yani yakın bir gelecekte de bir şeyler için çabalayacak. Evet, eğer gerçekten çabalarsa bu işin hani meyvesini de alacak. Çabaladığı şey her neyse, iş olur, ne bileyim bu ilişkiye dair bir şeyler olur. Yakın gelecekte diyor çünkü seni çok özlüyorum. O zaman sizin için demek ki bu adamlar çabalayacak. Çabalıyorlar ama biraz o çabalaması lazım yani. Bu iş biraz sürer. Şu anda çalışacak, çalışacak, çalışacak biraz. Hani istese evet bu durumda bile yani şu çabalamayı gösterirse eğer, çabalarsa sizin için e, ufaktan da olsa gerçekten size bir adım atar, gelir ve sizi yani biraz da olsa mutlu edip yüreğinize su serpebilir. Ama çabalıyor, bir şeyler için çabalıyor. Seni diyor çok özlüyorum yakın gelecekte. Senin için çabalıyorum diyor. Dinarların yedilisi. Yarın deme nice yarınlar git, geçti gitti. Ya Rumi de zaten uyarı vermiş. Bu kişi çabalıyor, diyor ki yarın işte sahip çıkayım ilişkiye. Ondan sonraki gün sahip çıkayım. Biraz daha güçleneyim bu ilişkiye sahip çıkayım. Rumi de o yüzden demiş ki yani sen bu kadar çabalıyorsun da niye çabalıyorsun? Ya, tamam çabala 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 da bir sonuç da yani bir şey de getir, elle tutulur gözle görülür bir adım da at. Yok, yakın gelecekte adım atar mı? Yok, bir şeyler için öyle çabalıyor işte. Ondan sonra da diyor ki burada yarın deme nice yarınlar geçti gitti. Rumi de o yüzden laf atmış. Kutsal kadın var ya, bu ilişkideki sizin ilişkiniz kutsal, korunuyorsunuz. Siz kutsal kadınsınız. Ee, dostluk vermiş burada. Diğerleri hep başka, biz hep başka. Yani sizinle dostane enerjiler çalıştıracak yine yakın gelecekte. Eğer küsseniz, aranız bozuksa bir dostluk enerjisine girecek sizinle. Sizin diğerlerinden başka olduğunuzu anlamış. Tasa verdi. Kaygılanma, kötü bir sonuç olma ihtimaline karşı duyulan üzüntü, endişe, tasalanmak. Yani yakın gelecekte daha hala tasalanmaya, kaygılanmaya devam ediyor bu kişiler. Bir eylem, bir adım var mı derseniz, şu bugünkü enerjide yok. Bugün size bir eylem olur mu diye hani söyleyecek olursam eğer, bugün bir eylemi olur mu? Ha, olmaz. Bugün çünkü boş boş hayaller kuruyor. Yani elle tutulur, gözle görülür bir şey yapacak bir pozisyonda değil yani. Ama çabalıyor yani sizin için, ilişki için çabalıyor. Yani ama daha çok çabalaması lazım ki eğer gerçekten bu çabayı sonuna kadar hani yılmadan, usanmadan sonuna kadar sabır gösterip çabalarsa ne ala size. O zaman çok güzel şeyler elde edersiniz maddi manevi. Ama bu çabayı yarıda bıraktığı an her şey sıfırlanır yani. Bunca çaba boşuna gider. O yüzden bu kişi çok kaygılı. Sizin her ne kadar dostane enerjilerde de olmak istese şu anda kızgın, öfkeli falan vermedi. Sadece kendi söylediği yalanların farkında. Bir de işte korkuları var. Korkuları var çünkü yalan söylemiş size. Kafasında bir şeyleri yani ilk kartta söyledi ya, ilk şeyleri e, İlk açtığımız kartta zaten açar açmaz demişti. Ben bir şeyleri kafamda öldürdüm, zamana bıraktım. Ama size de utanmadan yalan söylemiş. Sizi oyalamaya kalkmış. Yani kendi bitirmiş bu ilişkiyi, sizi de oyalamış. Ya işte e, zamana bırakalım, zamanla her şey düzelir. Ama siz bir yandan demişsiniz ben bir evlilik, yani bir otorite, bir konum istiyorum. Senden bu ilişkiye dair bir ciddiyet istiyorum demişsiniz. O da zamana bırakmış. Yalan söylemiş aslında, kafasında bu ilişkiyi bitirmek, öldürmek istiyormuş. Zamana bırakmış kendi içinde. Tabii yalan ortaya çıkınca, siz onu basınca, bu yalanını görünce, hani bu illa bir ihanet değil yani aldatılma, illa yataktaki aldatılma değil. Onun bir yalanını yakalamışsınız. Bir konuda yalan söylediğini. Hani sizi oyaladığını, sizin vaktinizi çaldığını hani fark etmişsiniz. Yakalamışsınız. Bunu da direkt yüzüne söylemişsiniz. Zaten o kişi biliyor. Bu kadar açar açmaz bu kartla verdiği için de zaten bu kadar e, tasada bulunması, bu kadar gözünün önünü görememesi bu kişinin normal. Yani şu anda ne yapıyor derseniz öyle hayallere dalmış işte. Bakın. Bin bir türlü hayali var ama hiçbir hayalin de ayakları yere basmıyor. Hava, yani hava gazı hepsi. Elle tutulur, gözle görülür bir şey yok. Bugünkü enerjiler de böyle çıktı. Şu anda böyle çıktı enerji arkadaşlar. Sonra yine bakarız, belki değiştirir fikrini. Çünkü enerji sürekli değişir. Yani insanoğlunun bir anı bir anda uymaz maalesef. Evet arkadaşlar, bugün kısa bir açılım yaptık ve açılım da böyleydi. Sizleri çok sevdiğimi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.